Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben Murat.
Ben Ecrin.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta biz böyle iki hesap açtık. Onlardan kutu biriktirdik.
Evet, böyle şimdi kutuları sizlerle birlikte açacağız. Bakalım karakterler çıkacak.
Bu hesapta şöyle gösterelim. 24 tane kutu var. Diğer hesapta da o kadar bir şey var herhalde arkadaşlar.
Aynen, bu Murat'ın biriktirdiği hesap.
Hemen ilk bir kutuyu açtım ben. Bakalım bir şey gelecek mi? 108 dedi.
108 aldı.
2 geldi hem de.
O birinciden çıkmadı. Savaş kutusunu hemen açalım.
Aç.
Açtım.
Bakalım geldi mi? Gelmedi.
Gelmedi.
Ama arkadaşlar yani bir karakter çıkacak çünkü çok şeydim. Aha 45 dedi, gelmedi. Şöyle hemen göstereyim bize neler var.
Hayır. İnşallah çıkar.
850 kupa yapmışım bu arada. Böyle bunu yükseltelim. Kaç? 7 karakter var yani. Enderlerin çıkmasını istiyorum iki enderinde.
Evet.
Sıra Ecrin'de arkadaşlar.
Bir adet büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım.
Aç.
52 çıktı.
Gelir mi?
Ay, aha girdim.
Ya geldi. 1, 2, 3. Rosa geldi.
Oo, Rosa geldi.
Tamam.
Çok güzel. Evet.
Çok sevinmiyoruz arkadaşlar. Çünkü Rosa yani Ender.
Yani Ender olduğu için sevinmiyorum.
İyi kasılacak karakter çıktı, iyi.
Hemen savaş kutusunu aç. Mega kutuyu birlikte açalım mı?
Açtım. Şimdi dur, bence bak. 9 beni aç diyor ama biz 11'i açalım.
Tamam hadi.
Aç 11'i.
11 açtım.
Aç.
Bakalım.
Haydi.
Evet.
86 dedi, gelmedi, dur. Mega'yı açayım mı? Gel aynı anda basalım.
Aç.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hayır ya.
5 yazdı.
Kaç tane mega kutu var ki acaba?
Gelmedi.
2 mi?
3 tane.
3.
Birinciyi açtık. 2 tane kaldı. 20'de var. Bir de 30'da var.
Hemen böyle savaş kutusundan devam edelim. Tamam.
Şu büyük kutuyu aç.
Hemen 9 çok ısrarlı bir şekilde şey bakıyor bize.
58 gelmedi arkadaşlar.
Savaş kutusunu açalım. Hadi bakalım yüklensin. Aa çıktı.
Ama Carl çıktı.
Çıkmadı diyecektim de çıktı.
Güzel.
Carl çıktı. Bu da Ender'di galiba, değil mi? Ha, bu süper.
Süper Ender bu. Açıyorum büyük kutuyu. 49 dedi. Gelmedi arkadaşlar. Aç.
Hemen şuradan bir tane daha büyük kutumuzu açıyoruz.
57 dedi.
57.
Gelmedi. Ben savaş kutusunu patlatıyorum.
Hadi be.
Gelmedi.
Hemen şuradan bir büyük kutumuz var. Bunu da açalım.
Ben bir hile yapacağım. İkisini de aynı anda açacağım arkadaşlar. Şöyle hop açıldı galiba, öyle oldu. Bakalım.
Hayır.
30 dedi.
Aa! Aa çıkmadı.
Aa, niye gelmedi? Bak ikisi de aynı anda açıldı. Çıktım. Aa 2 yazıyor. Aa 2 tane çıkmıştı zaten. 30 dedi. Nasıl gelmedi ya?
9 tane kutu var daha. Mega kutuyu açalım mı?
Aç. 1, 2, 3.
Hadi 1, 2, 6 yazdı.
6.
Çok güzel. Aksesuarlarımız açık değil galiba.
Çıkarsa Poco çıkabilir. Evet, hiçbiri açık değil.
Biri aynı anda basalım.
Bekle, ben burun açma challenge yapacağım. Şu an burnumla açıyorum arkadaşlar, görmüyorsunuz.
Poco geldi.
Evet, Poco güzel.
Tamam. Ben iyileş görevi vardı. Poco ile yapabilirim. İyi, bu bölüm 3 karakter çıktı. Daha çıkacak.
Enderlerimiz tamamlandı. Bir tane süper enderimiz.
3, 4, 5, 6, 7, 8 kutumuz kalmış arkadaşlar.
Hemen şuradan büyük kutumuzu açalım.
Aç sen. Görüyoruz. Gelmez 107 dedi.
107.
Savaş kutusuna ben açtım.
Şuradan bir büyük kutuyu da ben açayım.
150 dedi.
<laughs> Güzel para geliyor.
Diğer hesap var arkadaşlar da. Bence bakayım savaş kutusunu açalım.
Aynen.
Açtım gelmedi. Şu parlayan değil, diğerini aç, 29'u.
Hemen.
Taktik yapıyoruz. 38 gelebilir. Geliyor.
Geldi. Ne gelecek?
Bas.
Ay basamadım. Oo, Rico.
Rico. Güzel. 2, 4 karakter çıktı arkadaşlar.
Güzel güzel. Güzel şeyler çıkıyor. Büyük kutuyu sen aç.
Ben şöyle dirseğimle tıklayacağım. Tıkladım, olmadı.
Ben de mega kutuyu birazdan dirseğime tıklayayım ben.
Tıkladı. Heh. Açılıyor arkadaşlar. Hop açtım. Ne geliyor? Gel. Ama 45 gelebilir mi?
45. Ha.
Gelmedi. Ben hala omzumla tıklıyorum.
Ben de dirseğim. <laughs>
Tıkla. İlk büyük kutu aç istiyorsan. <laughs> Yine dirseğini aç. Hop geliyor mu? Gelmedi, 76 dedi. Evet arkadaşlar, son mega kutumuza geldik.
Şimdi mega kutuyu aynı anda hadi.
Ama diğer hesabımız da var da.
1, 2, 3.
2, 3. Bekle biraz.
Ay.
İnşallah bir karakter çıkar arkadaşlar yine.
İnşallah.
Bu hesap 4 oldu. 5 karakter çıkarsa çok güzel olur.
Aynen.
Bir destansı çıkarsa çok sevinirim. Hadi.
24 kutudan yani.
Gel aynı anda omzumuza basalım.
1.
Ay omuz diyorum.
<laughs> Ay ya.
Hop açtım. 5 yazdı. Gelir mi? Gelmedi.
Gelmedi.
Gelmez zaten 5 yazınca. Göstereyim arkadaşlar neler çıktı. Şöyle bu arada çok altınım oldu. 2150. Şöyle yükseltebildiklerimi yükselteyim ben. Hop bir kere daha. Bunları da yükseltelim.
Ha, bir tane daha var.
Yükseltti. Arkadaşlar bayağı kutu açtık. O yüzden böyle çok şey oldu. Koltuğumuzu da yükseltelim. Arkadaşlar bunu sıfır Supercell ID'ye bağladık.
Aynen.
Öylesine video çekmek için hesap açtık bir tane. Boyumuzu da yükseltelim. Basamadım. Tamam. Onu yükselttik. Sonra Jesse verdik 20. Primo bir şey var.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili nasıl videolar çekebiliriz yazarsanız. Bir de like atarsanız videolarımıza çok sevinirim.
Abone olursanız da çok seviniriz arkadaşlar.
Bir tane daha varmış onda.
Bütün parayı bitiriyorum arkadaşlar. Poco yeni çıkmıştı. Bir kere yükselttik. Rosa yeni çıktı. Arkadaşlar daha kötü karakterler çıkıyor.
Aynen.
Şey yani.
Yeni açtığımız için hesabı.
Rico yükseltemiyoruz. Bir de Carl'ı yükseltelim. Tamam. Ben hemen arkadaşlar diğer hesaba geçip geliyorum.
Evet, devam.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geçtik. Bunda da 25 kutu var.
Aa, 24 değil miydi bu?
Şöyle. 25 öyle yazıyor.
Hı.
Ha, bu altınmış.
Şey daha altın var mı?
Bu da 24. Allah, karaktere tıkladım. Bunda da gösterelim, 7 karakter var.
Aynı zaten karakterlerimizin hepsi.
Tamam, tıkladım. Aç büyük kutuyu sen aç ilk.
Hemen büyük kutuyla başlayalım.
Tıkla.
Dıdık.
Kaç 60 dedi, gelmedi.
60 gelmedi.
Savaş kutusunu açıyorum. Gelmedi.
Gelmedi.
Aç büyük kutuyu.
İnşallah bundan da bir şeyler çıkar ya.
Çıkar bence yani bu kutularda.
Oo, bayağı büyük.
117 dedi. Açıyorum. 52 gelmedi. Aç.
Hemen şöyle. Bunu açayım mı?
Aç.
Parlayanı açmıyoruz.
Gelir inşallah.
<laughs> 40 geldi.
40 dedi, gelebilir mi? Evet.
Ne geldi?
Tıkla. Tıkla. Rosa tamam.
Rosa.
Az önce de ilk karakter.
Bizim de ilk. Aynen.
Az önce ilk karakter de Rosa oldu. Öyle ben savaş kutusunu açtım. Bir şey gelmedi. Gel. Dirsek challenge.
Mega kutu. Hayır dur, ilk baş böyle açalım dirsek ne var?
Tamam aç.
Hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hayır ya.
5 yazdı ya.
Ben hala dirseğini açmaya çalışıyorum.
Açtım bir kutuyu. 2 dedi, gelmedi ya.
Savaş kutusunu açalım hemen.
Aç büyük kutu diyorsan aç. Diğer iki tane de ben açayım. Aç. 32 dedi, gelecek. Karakteri ben çıkartayım mı?
Ay dur, yanlışlıkla basıyordum. Aa, Rico.
Rico. Bunda Rico önceden geldi.
Aynen.
Az önce kar gelmişti. Rico önceden geldi bunda şimdi. Ben şuradan bir büyük kutu açtım. 61 dedi, gelmedi. <clears throat>
Gel savaş kutusu.
13 oldum, gelmedi, aç.
Yine hemen büyük kutumuzu da açalım burada.
Bunda az karakter çıkabilir. Şu an iki karakter mi oldu? 2 dedi, gelmedi. Bakayım.
Ne dur çıktı.
Evet 2. Evet dedi. <laughs> 2 karakter olmuş. <coughs> Kurumuş boğazım.
<laughs> Ay görevler.
Yeni görevler gelmiş. Onları yaparız. Aç büyük kutuyu. 52 gelmedi.
Bence şey ilk başta savaş kutusunu aç.
Tamam açtım.
Hadi aynı anda 1.
Aç.
Ay ben 1, 2, 3.
1, 2, 3. Hadi bekle. Dirsek.
Azıcık bekleyelim. 1, 2, 3.
2, 3.
Hayır ya.
5 yazdı. Gelmedi.
Başka da yok galiba.
Neler gelmiş hemen hızlıca baktık, görmedik. <clears throat> Kaç? 97 dedi. Bu hesap biraz şanssız arkadaşlar. Daha şu kadar kutu var. Şöyle. Aç.
Hemen savaş kutusunu açalım.
Gelmedi.
Çıkıyor sandım bir an.
Ben de çıkıyor sandım. Büyük kutu.
Büyük kutu.
42 gelmez galiba.
42.
Aha geliyor.
Daha geliyor. Ne geliyor?
Sen tıkla.
Oh.
Mr. P.
Oha.
Oha!
Yok.
Oha! Çok şanslı.
Ya çok güzel.
Mr. P çıktı. Bu Ecrin hesap.
Ana hesabımda bile yok.
Evet, bende de yok bu. Güzel oldu arkadaşlar. İyi başlık çıktı.
Aynen.
Oha!
Ya gerçekten mi?
Şu kupaya bakın.
Dur bir rüyada olabilir miyim? Bir rüyada olabilir miyim?
Kupaya bakın, 851.
Cimcirsene be. Aa.
Oha, arkadaşlar bayağı şanslı çıktı. Oranımıza bakacağım ben. Çok düşmüştür.
Bakalım, evet.
Efsanevi çok düşük. Hepsi çok düşük. Süper Ender. Bak ne kadar Ender'e bak bir de. Ender çıkacak galiba.
Gerçekten Mr. P mi çıktı?
Evet, başlık çıktı bari videoyu. Ben savaş kutuyu açtım. Gelmedi.
Bence başka çıkmaz gibi duruyor.
Çıksın ya. Bir tane Ender çıkabilir. Hop, kaç yazdı?
Carl da çıksın.
Büyük kutudan 35 dedi, geliyor.
Oo, 31.
Ben açayım mı?
Geliyor. Aç bakalım.
Bir de efsanevi geliyormuş, çıldırırım.
Ay, vallahi.
Poco tamam, güzel.
Poco güzel güzel.
Güzel. Karakter çıkıyor bari. Kaç?
Bundan da 4 çıkacak galiba.
Enderler bitti.
Biz hala inanamıyoruz Mr.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
P çıktığına.
Ben şu 31'deki büyük kutuyu açtım. Mega kutu dedim.
Evet.
60 dedi, gelmesin yani.
Çıkmaz.
Kaç tane şey çıktı? Mr. P çık ya.
Mr. P çıktı. Ben hala inanamıyorum bu arada.
Açtım. Bakalım kaç yazıyor? 62 dedi, gelmez galiba. Evet. Hadi Mega'yı sen aç.
Şimdi. Tamam. 1, 2, 3. Birazcık bekleyelim.
Bekle.
Belki güzel bir şey çıkar.
Son kutumuz arkadaşlar.
Bana megalardan çıkmadı galiba. Büyük kutudan mı çıktı şey?
Evet, Mr. P büyük kutudan çıktı. Mega'dan hiç çıkmadı. Bugün inşallah çıkar.
İnşallah. Hadi bakalım. Hayır ya.
5 dedi, gelmedi.
Evet, bitti kutular.
Evet, 8 karakter çıktı. Diğer hesabı 4 çıktı. Buna da 4 çıktı. Mr. P çıktı arkadaşlar. Hani Mr. P için bu videoyu 3 dakika istiyorum ben arkadaşlar. Bakın Mr. P çıktı. Hemen 2 seviye yapalım. Şimdi bunları da yükseltelim aynı.
Aynen.
Altın sende de 2100'lerde bir şey olmuş. Benimki de öyle oldu. Böyle hemen yükseltelim. Arkadaşlar Mr. P çıktı. Çok iyi. Çok iyi.
Mr. P.
Arkadaşlar 851 kupa yani.
Ana hesabımda bile yok.
Arkadaşlar bir de Mr. P ile falan biraz maç atalım. Öyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şuradan ben de karakter ne seçeyim?
Evet, hemen girelim.
Ben de Rico seçeyim. O da yeni çıktı. Şuradan hemen çift hesaplaşma açalım.
Görevimiz neler varmış ben bir bakayım.
Benim çift hesaplaşma görevim var. Bakalım arkadaşlar ona ben yine.
Yeni görevler gelmiş. 3 tane görevim var şu anda benim de.
Ama sen Mr. P al. Ha, iyileş var.
Hemen.
Ben Poco alabilirim. Ama ben de Rico girdim. Poco almadım. <clears throat> Arkadaşlar hemen oynayalım. Bir iki maç atabiliriz.
Ben bu arada hiç alışık değilim bu Mr. P. Nasıl oynanıyor?
Duvara sekince böyle mermisi şey oluyor. At bak bir kere.
Dur, şuradaki kutuyu ben alayım.
Ben şu Allah, iki kişiler. Ölüyorum ben galiba.
Öldüm mü?
Ölmedim.